Elektrikler kesildi. Cyberpunk deneyimim bölündü. Tam göreve gidiyordum. Bizim buradaki elektrik markası denk getirme işinde usta abi. Ne zaman bir işimiz varsa o zaman kesiyorlar. Burnum niye bu kadar büyük gözüküyor lan? Müzik hoşuma gitti. Evet sevgili arkadaşlar, önümüzde Cyberpunk 2077 ile ilgili sıcak mı sıcak haberler var. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Ayrıca biliyorsunuz şu videoda oyunun henüz 6-7 saatini oynadığımı belirtmiştim. Giriş kısmıydı bu ve oyunda daha fazla vakit geçirdim. Bunun hakkında da konuşacağız. Haydi girişelim. Cyberpunk 2077. Güzel oyun. Oynayın.
Dün akşam arkadaşım Erdoğan bana bir mesaj attı. Dedi ki Tuğkan Elraenn abinin storiesine bak. Cyberpunk'la ilgili bir şey var. Allah Allah dedim, ne oldu acaba? Girdim baktım, Türkçe çeviride sıkıntı var abi. İngilizcesi böyle olan bir şey buna çevrilmiş. Ne alaka lan? Bununla bunun bir alakası yok ki. Bunun ardından Türkiye'deki en büyük yerelleştirme ekiplerinden bir tanesi olan 23 Studios'tan bir açıklama geldi. Kendileri çevirideki bu hata dolayısıyla özürlerini dilediler. Zaten bu olaylardan hemen sonra bir cevap geldi kendilerinden.
Yani bu açıdan da direkt iletişime geçebileceğimiz, muhatap olabileceğimiz birilerinin olması iyi bir şey tabii bizim açımızdan. Yani burada ben çok fazla bir art niyet sezmedim. 23 Studios'un kendisi de oyunda bulunan bir ekiple alakalı olduğunu söyledi. Yani kesinlikle Türklerle alakalı bir şey yok. Bunu düşünemediğimiz için, o bakış açısıyla bakamadığımız için de özür dileriz diye açıklama yapıldı zaten. CD Projekt Red Polonyalı bir firma. Türkiye tarafını oyun sektöründe önemseyen bir firma. Gidip de durduk yere böyle çeviride göndertmeler yaptırmaz Türkiye'ye karşı. Yani o iki kelimeyi oraya çevirirken hakaret tarafından yazmamıştır onu. Kendi oyunla ilgili farklı bir bakış açısı olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Niye durduk yere böyle bir şey yapsınlar ki?
Bakın bu tür şeyleri hemen gün yüzüne çıkartmamız ve karşı taraftan bir yanıt gelmesi güzel bir şey. Böyle olaylarda bizi hiç sallamayan firmalar da olabilirdi. Atatürk kardeşim, bu Atatürk.
Normalde içimde yaşarım ama içimden geldi söyleyeyim dedim. Saygı ve sevgiyle anıyoruz.
Cyberpunk'ın dolu dolu metni var. Çevrilmesi gereken çok şey var oyunda. Ve firmanın da bu çeviriyi hakkını vererek ve özverili bir şekilde işlemesi takdir edilesi bir konu. Ama biliyorsunuz ki günümüz medyası her boktan bir malzeme çıkarma peşinde. Oyunlar çocuklarımızı zehirliyor, oyunlar çok zararlı, oyunlar boş, oyunlar çok kötü.
Ve 7/24 sadece boş programlarla televizyonda vakit geçiren bir ebeveynin bunu söylemesi biraz tuhaf geliyor bana.
Ve işte bu çeviri hatası gibi hatalar direkt medyanın ağzına laf veriyor. Olur olmadık yerlerden malzeme çıkarmaya çalışıyorlar. Bu oyunu oynayan vatan hainidir, neden oynuyorsun lan, bırak o oyunu falan gibi şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Bakın bu hatanın giderileceği söylendi. Kendilerini daha az önce takdir ettim. Herkesin gazlandığı ve hype'landığı bir oyunun bu şekilde Türkçe gelmesi çok sevindirici bir şey abi. Ayrıca altından kalkması kolay bir iş de değil. Biliyorum işiniz zor ama bazı şeylerde birazcık daha üzerine titremeniz gerekiyor. Yoksa böyle çok ufak hatalardan çok büyük skandallar çıkabiliyor. Dediğim gibi bu da boktan medyanın ağzına laf veriyor.
Zaten oyun sektörünün ekstra alıngan bir yapıya sahip olması ayrı bir durum. O yüzden dediğim gibi kısaca bazı şeylerde daha da Detaylı ve titiz çalışmak gerekiyor.
Teknik tartışmalar. Arkadaşlar, oyunun teknik kısmı internette itin götüne sokulacak kapasitede. <laughs> Baya baya oyunu gömüyorlar lan. Özellikle PlayStation 4 ve Xbox One sürümü için. Ben oyunu PC'de oynuyorum. Evet, bir takım performans sorunları ve bug'lar olsa da yine de götürecek seviyede. Fakat PlayStation 4 tarafı gerçekten üzülünecek, ağlanacak halde be. Resmen hazır değil oyun. Kaplamalar çok geç yükleniyor. Hatta bazen hiç yüklenmiyor. Doku kalitesi olarak da gösterilenin altında.
Bu arada bu kaplamaların geç yüklenmesi olayı falan görsel açıdan çok dikkat dağıtıcı bir olay.
Ayrıca PC ve yeni nesil konsollarda Night City'nin canlılığı çok daha fazlayken PlayStation 4'te neredeyse NPC bırakmamış herifler. Oyunun habire çöktüğüne dair haberler var. FPS'in PlayStation 4'te sürekli 20 bandına düştüğü. Yani oyun eski nesil konsollarda teknik açıdan bayağı yerlerde lan. PlayStation 4 Pro için bir tanıtım videosu falan yayınlandı. Gameplay gösterildi. Orada vaat edilenle şu an oynananın arasında hiçbir alaka yok. Yani kardeşim, madem yapamıyorsun, madem elindeki iş gecikecek, o zaman geç çıkartacağım de. Bekleyin, güncelleyeceğim de, düzelteceğim de. Hazır değilse vaat etme o zaman. Sonra bu kadar yıldır uğraştığın çok güzel bir oyun dalga konusu olur. Allah'tan PC ve yeni nesil konsol tarafı böyle değil ha.
Bir de onlar öyle olsa oho at kenarı.
Bunu herhangi başka bir X firması yapsaydı baya kötü durumdaydı şu an. Düşünsenize Activision'ın, Ubisoft'un böyle bir şey yaptığını falan. Assassin's Creed Valhalla'nın bu derecede çıkması.
Kan gövdeyi götürürdü. Anam anam olurdu piyasa yani, o kadar diyorum size.
Ama CD Projekt bizden çıkma ve oyuncuları önemseyen, onlarla iletişim kuran bir firma olduğu için daha kabul edilebilir karşılandı bu.
Bir daha şöyle bir CD Projekt Red'in oyun tarihine baktığımızda böyle devasa işlerde yeni bir firma. Acemiler daha. İşe kanları daha yeni kaynıyor.
Böyle hayvan gibi açık dünya RPG unsurlarını vaat eden ve bu adamların yaptıkları bir tek Witcher 3 var. Witcher 1-2'yi saymıyorum, onlar bu kalibrede oyunlar değildi zaten. Haliyle ortaya bir hamlık çıkıyor. Bu göz ardı edilemez bir gerçek abi. Witcher 3'te de vardı böyle problemler ha. Yer yer performans sorunları, FPS düşmeleri falan. Ama Cyberpunk kadar değildi.
Cyberpunk Witcher 3'ün çıkışını bayağı katladı geçti yani. CD Projekt biraz çıkış tarihlerinde de şaşırdı. İlk başta Nisan verdiler, Nisan'dan Eylül'e attılar. Büyük bir ertelemeydi tamam ama bu düzeyde bir oyun için kabul edilebilirdi ve ilk ertelemeydi. Bir tane erteleme olmuştu olabilirdi. Sonuçta her oyun erteleniyordu o dönemlerde. Sonra Eylül'den Kasım'a atıldı. Ne oluyor lan dedi. Kasım'dan Aralık'a falan atıldı. Yok abi, yanlış yaptı. Direkt oyunun çıkacağı hakkında bir beklenti oluşturmamalıydı. Birazcık daha geç verecekti tarihi. İlk başta Nisan tarihini açıklamak yerine daha geç bir tarihte açıklayabilirlerdi. Kısaca çıkış tarihlerinin erken veya birbirine yakın verilmesi insanlarda oyun hazır algısı yarattı. Beklenti yükseldi. Artık bu oyun hazır. Birazcık bug'lar var tamam ama oynanacak seviyede dendi. Umarım en yakın zamanda düzelir bu sorunlar çünkü tam fiyat istiyor oyun PlayStation 4 içinde. 460 lira veren birinin oyunu oynayamaması sağlıklı bir biçimde kötü bir durum.
Yani dediğim gibi en yakın zamanda düzeltilmesi temennimiz.
Arkadaşlar oyunun bütünüyle ilgili kesin bir yargıya varmamakla birlikte oyunda 15-16 saati geride bıraktım. Geçen videodan farklı olarak birazcık daha Cyberpunk'ı şimdi konuşalım.
Geçen videoda biraz ilk izlenim tadında bir konuşma yapmıştık. Şimdi ise son izlenim tadında bir konuşma falan yapmayacağız tabii ki de. Çünkü oyun uzun, önümüzde daha çok saat var. Ama dediğim gibi yaklaşık olarak 15-16 saati de geride bıraktım. Gözüme çarpan ve size aktarmam gereken şeyler var. Geçen videoda söylemeye çok emin olamadığım şu hikayeye yön verme olayı.
Tamam, yapay zeka falan da sıkıntı ama bu oyunla ilgili en büyük eksilerden bir tanesi. Oyun çıkmadan önce Metacritic'te incelemeler yayınlanmıştı. GameSpot orada bundan bahsediyordu. Ben pek güvenmediğim için sallamadım, herhalde yaparlar diye. Gerçekten de bu diyalog seçimlerinin hikayeye yön verme olayı, çünkü yön veremiyorsunuz hikayeye, değişmiyor fazla.
Cümleleri farklı şekilde veya farklı tarzlarda söyleyebilme seçenekleri var. Tamam, burada da göçebe, sokak çocuğu veya şirketçi yeteneklerinizi kullanarak kendinize has cevaplar verebiliyorsunuz. Oyunda oynanış çeşitliliği de çok fazla. Hangi yönde giderseniz o yöne doğru gelişiyorsunuz. Atıyorum mesela serin kanlılık kabiliyetiniz yeterli seviyede değilse diyalogta onunla ilgili seçimi seçemiyorsunuz. Sizin puan 7 ise seçim 8 istiyor gibi. Bu konularda oyun çok iyi şeyler başarıyor. Kabul ediyorum ve takdir de ediyorum. Hatta CD Projekt bir ara resmi hesabından RPG ibaresini kaldırıp yerine aksiyon Adventure Game olarak değiştirmişti.
Hakikaten varmış bağlantısı. Ama benim dediğim oyunun hikaye kısmı. Hikayeye yön verme, rol yapma kısmı. Benim haricimde birçok oyuncu da benimle aynı düşünce yapısına sahiptir diye düşünüyorum ki öyle de zaten birkaç tane duydum. Bir de geçen videoda söylemediğim bir şey var. Şimdi fark ettim. Abi şimdi bu oyun FPS ya. Yeni bir diyalog açma ekranı çıkmıyor. Direkt diyaloglar önümüzde gözüküyor ve bu da oyunu hiç bölmüyor. Çok akıcı bir halde diyaloglardan seçimimizi yapıyoruz.
PC tarafında oynadığım için oyun çok güzel gözüküyor bir kere. Ne kadar performans sorunları ve bazı bug'lar olsa da oyunu kıracak seviyede değil. Yan görevler. Kardeşim herifler yan görevleri harika şekilde dizayn etmişler. Witcher 3'ten de biliyoruz bu yeteneklerini zaten. O yeteneklerini burada da kullanmışlar işte. Her yan görevi farklı bir motivasyon, farklı bir yan hikaye eklemeleri çok hoş olmuş. Ek işler diye geçiyor abi bu oyunda. Ve onun bunun verdiği görevlerde ilginç ilginç hikayeleri tanık olmak beni çok tatmin etti. Haritada sürekli yapılacak şeyler çıkıyor. 200 saat boyunca yan görev yaptığımı hatırlıyorum ve hala baktım hiçbir şey tükenmemiş ya. Ve bunlar insanı sıkmıyor, yaptıkça yapasınız geliyor. Hikayeye yön verme tarafında hayal kırıklığına biraz uğradığımı söylemiştim. Fakat oyunun kurulu olduğu ana tema gerçekten güzel zaten ya. Bir kere hikaye zaten direkt içine çekiyor insanı. Oyunun karakter geliştirme ve hack sisteminden de gayet memnun olduğumu belirteyim. Karakter geliştirme her şeyi etki ediyor. Bunu geçen videoda da vurguladığım olmuştur illaki. Ayrıca hack sistemini de ben eğlenceli buldum. Gayet keyif verici bir şekilde kombine edebiliyorsunuz onları yakın dövüşünüzde falan. Mesela bir düşmana kısa devre yaptırıp ardından gidip katana ile kafasını koparabiliyorsunuz.
<laughs> Psikopat falan değilim ama çok iyi bir oldum.
Şimdi para biriktiriyorum abi, şu kollara takılan efsane bıçaklar var ya, onları alacağım. Ve bu arada şehir de akıyor. Nice City'yi çok beğendim. Hakikaten o fragmanlarda gösterilen canlılık şehirde var yani. Canlı, insanlardan oluşan bayağı akan bir şehir var be ortada.
Yaşayan ve canlı bir dünya işini hakkını vererek becermişler abi, helal olsun.
Ayrıca oyunda gözüme çarpan bir şey var.
Mesela bir görev için bir binaya girmiştim. Yanında iki tane adam oturuyordu abi. Bayağı NPC'ler kendi aralarında muhabbet ediyor lan. Bir yaşlı adam diğer yaşlı adama diyor senin diyet ne oldu ya falan diyor. O da diyor diyet programını bana versene diyor. Böyle ilginç ilginç diyaloglar dönüyor aralarında. Ve buna çok rastlıyorum ha. Böyle tek tuk da değil. Bir ara sokaktan geçiyorum, iki tane kadın sevgilileri hakkında yorumlar yapıyor. Bir tane adam çıkmış kendine peygamber diyor. Orada millete öğütler falan veriyor. Diyor takmayın şu implantları metalleri vücudunuza diyor.
Valla böyle aklıma yeni detaylar geldikçe, yeni detayları keşfettikçe Cyberpunk'la ilgili yeni videolar gelecek. Hepsini tek bir videoya sıkıştırmak istemiyorum. Oyunu gerçekten hakkını vererek oynamak ve bitirmek istiyorum. Ve en sonunda bir son bakış atarak sizlerle noktayı koymak istiyorum Cyberpunk'a. Şimdi oynamaya devam ki. Ha bir de şu videoda IGN incelemesinden bahsetmiştik. IGN'de incelemeyi yapan Tom diyordu ki oyun ilk başlarda çok yavaş. Oyun öyle yavaş bir yapıya falan sahip değil bence.